Çok karanlıktı. Mesela su düşünüyorsun, karşısında su oluyor. Öyle diye hissediyorsun.
Suyu hayal ettin, su mu gördün?
Hı hı. Korktum karanlık olduğu için. yüz bir saat çok üşüdüm. Orası buz gibiydi. Yerler toprak oldu. Ambulans geldi, askerler geldi.
Seni kurtardılar.
Hı hı. Bir de babama. Ba- babamla aynı odadaydık. Pazartesi günüydü. Babaannem bizi uyandırmaya geliyordu okul için. Sonra birdenbire oldu. Babaanneme ay babaannemin ayağına e, kapı düştü. Çok iyiyim. Çok güzel iyileştim ben. Sizden bir rica istiyorum.
Evet, söyle.
Ee, bizim şu anda ben burada kalıyorum çünkü kalacak yerimiz yok. Bize bir ev bulursanız çok sevinirim.
Ne olmak istiyorsun?
Doktor, insanları kurtarırım.
İlk gün çok kötüydü yani ilk an, o ilk, ilk dakikalar çok kötüydü bizim için. Ee, yani olayın yarım saat boyutuna vardıktan sonra önümüzü bizi bekleyen yüz bir saat daha varmış. Hiç farkında değiliz. O an bile teslim olmaya hazırdık. Su yok, bir şey yok. Zifiri karanlık gömüldük yani biz yarım metrelik yükseklikte. Bina ikinci kat, e, top geneli beş kat. Apartmanın üst katımız bize oturdu. Daire bize oturdu.
Yani ikinci şey oldu.
Evet, bize oturdu. E, bizim tavan da yere düştüğü zaman e, tavanın yüksekliği yerden sadece bir yarım metreydi. Biz sadece sürünerek yerde kaldık o, o koskoca beş günü. Aslında valla beş asır gibiydi. Orada bir zifiri karanlık var. Onu tanımak istersek çok sıkıntılı bir süreç o karanlık. Çünkü sana farklı şeyler yansıyor içinde. Bir, havasızlık. İki, günün yirmi dört saatini susuz geçiriyorsun yetmiyor. İkinci yirmi dört, üçüncü yirmi dört, dördüncü yirmi dört. Boğazında emdiğin o ıslaklık, o bez şeyi o kuruyor. Artık oradan kan gelmeye başlayacak nedense. Çünkü bitiyor orası, mosmor yırtılıyor. İnsanoğlu işte artık o anda bir şey fark ediyor. Yani o dönemde yani tanem baba su, su ver bana dediği zaman dedim Allah'ım benim bir evim yıkıldı, evsizim. Keşke evim iki olsa satsam, üç olsa satsam bir suya versem yani o Düşünceler vardı içimde. Tanem benim için çok önemli bir konumdaydı o an. Yani canım bir yana, dünya bir yana, onun psikoloji aklı dengesi bir yanaydı. Tanemi o şeyin normal bir süreç olduğunu ve bunu en kısa zamanda atlatacağımıza söz verdim. Ne yapacağımı sorduğu zaman işte bir oyun sistemi kurduk kendisiyle. Daha önce oynadığımız bir oyunu. Şiir, ka- kaş, kaş makas oyunu vardı. Onu oynadık. Zifiri karanlık tabii, görünmeksizin. Yani biz görmüyorduk bunu oynarken. Sadece söylüyorduk. Neticeyi söylüyorduk. Sonra ben şarkı söylüyordum ona. O bana şarkı söylüyordu. Dua ediyorduk. İşte biraz da masal okuyorduk. Son anda, son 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 en, en son anlarda işte bir arkadaş, Cem abi orada mısın? Evet dedim. Abi kurban olayım sana dedim. Dedi işte şu an ekibi çağırıyorum. Sağ olsun bir güvenlik güçlerimizden asker, Allah razı olsun, bir abimiz oradaydı yani. Gönüllü insanlarımız da vardı. Valla ilk önce Tanem'i alalım dedik falan. Valla önce Tanem'i aldılar. Sanırım Tanem babayı bıraktı gitti, ben anlamadım.
Hayır.
Bıraktın mı babayı?
Arkandan geldin ya, arkandan.
Ha geldim.
Seni asker abiler kurtarmış. Bir şey söyleyecek misin bu asker abilere?
Asker abilere ve vatanlarımıza teşekkür ederim.
Babaya babaya. Eşim üç kelime söyledi. Dedi kızımla eşim yani mesela ölü olursa kimse gömmesin. Üçüncü mezarı da hazırlayın dedi. Ben de
Evet, şu anda bir kız çocuğu arkadaşlar kurtuldu. Harikasın sen.
Babacığım ben çok iyiyim. Kendine iyi bak.
Şimdi helikopterle beraber bindireceğiz sizi, vereceğiz, tamam mı?
Tamam. Orada su içecek miyiz peki?
Su da içeceğiz, her şeyi de yiyeceğiz, kekler de yiyeceğiz, çok yiyeceğiz her şeyden, tamam mı?
Tamam.
Seni seviyorum de babaya.
Seni seviyorum. Ben çok iyiyim.
Aferin. Aferin.